Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, beter böcek nokta net olarak sizlere rehber video çekmeye devam ediyoruz. Test server'a güncelleme geldi biliyorsunuz. Ee, güncellemede birçok özellik var ama şu an ben size iki tane özellikten bahsedeceğim. En önemli özelliklerinden e, birisi arkadaşlarınız artık e, base'e malzeme koyabilecek, e, duvar koyabilecek, duvar yıkabilecek. Tabii bu sizin verdiğiniz izinle olacak. Foundation e, üzerine geldiğinizde gördüğünüz gibi Open Building diyor. E, arkadaşınıza yetki vermek için E tuşuna basıyorsunuz. İşte gördüğünüz üzere bir ekran çıkıyor. Ben e, örnek olarak Beter Böcek yazıyorum. Şuradan sağ taraftan artıya basıyorum. Olmadı. Neden olmadı? Bir daha deneyelim. Ha, evet, yetkiye de tıklamamız gerekiyor. Vereceğimiz yetkiye. Gördüğünüz üzere şu şekilde arkadaşlar. Hangi yetkiyi vermek istiyorsanız, e, base'de yıkım tamir yetkisi, e, yıkma yetkisi ve kutuları açma yetkisi. üç ayrı yetki var. Bunu artıya da bastığımız zaman işte izin listesine ekle diyoruz. Arkadaşımızı ekledik. Daha sonra bu arkadaşımızın iznini kaldırabiliyoruz. Mesela kutuları açmasın bu arkadaşımız diyoruz. Şüpheli işlemleri varsa. Ee, kutuları açamayan doğal olarak kapıları da açabileceğini düşünmüyorum. Tam olarak bilmiyorum. Ee, yıkma yetkisi, bunu da kaldırabilirsiniz. Ee, bu da tamir vesaire, diğer base'e duvar vesaire koyma e, yetkisi. Bunu da kaldırırsam komple arkadaşınızın yetkisini e, kaldırırsınız. Şunu kaldıralım. Şunu da kaldıramıyoruz. Direkt arkadaşınızı silmek istiyorsanız buradan çarpıya basıyorsunuz ve kaldırıyorsunuz. Bir diğer özellik de arkadaşlar Repair Box adında e, bir storage container'a benzer bir şey gelmiş. Hemen şöyle göstereyim. Repair Box aynı, hiçbir farkı yok itemin görüntüsü. sekiz wood plank, altı çivi, altı metal bracket'a e, yapılıyor. Gördüğünüz üzere bunun otomatik base'i tamir etme malzemesi bu arkadaşlar. E, bunun içerisine mi malzeme koyuyoruz bilmiyorum ama evet, içerisine koyuyoruz. Evet, gördüğünüz üzere bakın. Otomatik olarak bu malzemeleri koyduğunuz zaman e, bol bol koyarsınız zaten. Kendi kendine base'i tamir etmesi için gayet güzel bir özellik. Ee, benim şu anlık e, size aktaracağım bunlar arkadaşlar. Daha sonra tekrar farklı şeyler bulduğum zaman e, size yeni video çekeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.